Merhabalar, şu an Galatasaray kariyeriyle karşınızdayım. Bu kariyeri şu şekilde planladım. Oyun daha beta sürümünde olduğu için bu oyunda sadece bir sezon ilerleyeceğim. Herhangi bir transfer girişiminde bulunmayacağım. Herhangi bir oyuncumu satmayacağım. Galatasaray'ın mevcut kadrosu üzerinden ilerlemeyi düşünüyorum. Oyun daha yeni çıktı fakat 2021 FIFA 2021 ile pardon FM 2021 ile arasında pek aşırı derecede bir fark yok. Fakat taktik anlamda gerçekten farklı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Yaklaşık 6-7 kere böyle kariyer yapmaya çalıştım. Oyunu anlamak amacıyla bir taktikler denemeye çalıştım. Farklı dizilişler denedim. Taktik buna çok fazla, hani oyun buna çok fazla izin vermiyor. Sizden istediği şey şurası. Bir göstereceğim. Takım dinamikleri. Buradan atla diyorum şimdi. Ya şu bölgenin gerçekten yeşil olması lazım ki takım oynayabilsin. Burayı yeşil yapmaya çalışacağız. Burayı yeşil yaptığımız zaman zaten başarı yavaş yavaş gelecek eğer taktiksel bir tutarlılığımız varsa. Taktiğimiz de aşağı yukarı şu olacak. İki kanat forvet, bir gizli forvet, bir yaratıcı forvet. Arka tarafta ise defansif oyun kurucu ve iki ön orta sahayla gidip gelmeyi düşünüyorum şu şekilde. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? İzlenecek mi bakalım kariyer videolarım? Çok teşekkür ediyorum. İzninizle kariyer videoma şöyle başlayalım. Ha bu arada unutmadan sizi kariyer videosunu çok sıkmamak için bu aradaki atlamaları falan göstermeyeceğim. Direkt maçtan maça, maçtan maça videoları bu şekilde sizle buluşturacağım. Çok teşekkür ediyorum şimdiden. Abone olup beğenmeyi unutmayın. İzninizle ilk maçımıza gidiyoruz. Evet, şu an Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turunda Celtic'le karşılaşacağız. Oyun beta sürümünde olduğu için ben tolerans, hani buraları tolerans gösteriyorum. Hani çok fazla kızmak istemiyorum ama umarım düzeltirler. Şu an Galatasaray Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turu maçı yapıyor. Tamam mı? Van Aanholt tatilde. Muslera tatilde. Ya bu kadar gerçek dışı bir olay olamaz. Neyse biz maçımıza yavaştan gidelim. Maç başlayacak. İlk maçımız. Bakalım Celtic karşısında nasıl sonuçlar alacağız? Açıkçası takım da birbirine tam alışamadı.
Yani şu an inşallah şans yanımızda olur. Bakın şu an ilk defa böyle uzun kariyer yaptığım için yani bana bunları gösteriyor. Al, 6000 saatim var kardeşim. 6000 saat. Yani böyle taş çizgisi diyeceğim. Öyle yapalım. Maçımız başladı. Celtic'in evinde ilk maçımız. Marka kaleci İsmail'e döndü. İsmail'le oynamak zorunda kalıyorum ama Muslera yok. Fatih'le oynayacağım. Fatih alsam bir oyuncuyu çıkartmak durumunda kalacaksın. Bu arada yani golü yedik. Martin Timi'ye. Yani burada Muslera olsa bu golü belki yemeyecek. Saçma. Neyse çok ağlamayalım. Yapacak bir şey yok. Bira bardağımızdan suyumuzu içelim. Evet. Yani şu an can çekişiyoruz. Dakika 7. Celtic bayağı sağlam bizim üzerimize geliyor. İki tane kartımız var. Şöyle oyunculara sertliği azalt diyelim. Ne olur ne olmaz sertliği azaltalım. Bu arada bir pozisyon kaçırdık. Kusura bakmayın oraya bakarken. Hakemimiz Felix Zwayer'miş. Ömer'in ortası Nelson vurdurmadılar. Tayland'da kaldı top. Tayland Kerem Aktürkoğlu. Kerem boş. Kerem kaleye direkten döndü. Direkten orta çıktı top. Mükemmel bir şut. İşte oyunda bu öteki videolarımda bahsetmiştim. Oyunda top mekaniği gerçekten çok hoşuma gitti. Yani geliştirmişler bunu. Topun o falsosu falan insana bayağı iyi zevk veriyor yani. Bu arada bir pas hatası. McGregor. McGregor geliyor. Herhalde içeride penaltı. Penaltıyı kazandılar. Vitor Nelson bunu yapmamalıydı. Biton ikinci gol. Konsantrasyonumuzu kaybetmeyin diyelim. Buradan herhalde eğleneceğiz gibi duruyor. Burada ben çıldırıyorum fark ederseniz oradan. Burada görmüş görüyorsunuzdur. Taktik oturana kadar böyle sıkıntılar çekeceğiz. Öyle görünüyor.
Adamlar bildiğin yani ne yaptılar öyle ya? Pas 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 pas. Bayağı iyi. Yani hoşuma gitti. Feghouli. Hadi Feghouli. Mustafa Muhammed ne yapıyorsun Mustafa Muhammed yani? Salak mısın yani sen? Saçma sapan şekilde yani orada offside taktiğini bozmaktan yani offside'da ısrar ediyor ben offside'da düşeceğim diye. Tabii geniş özeti Christian'lara çekeceğim çünkü maçlar çok uzayacak bu şekilde olunca. Kerem kayarak müdahale yaptı. Bir frikik daha buradan. Herhalde bütün golleri duran toplardan yiyeceğiz gibi duruyor. İyi. Out attı. İki kale tutsa %90 gol. Nelson'u da şöyle sertliği azalt diyelim. İsmail herhalde ileri dikecek şu an çünkü önde basıyorlar. İleri dikmektense yani şurada şu beke oynasak daha iyi şeyler olabilir yani orada. Sacha, Feghouli, Nelson, Crisaldao, Taylan, Kerem'i gördü. Kerem, Ömer'i gördü. Ömer ortası. Mustafa Muhammed güzel de vurdu ama out. Rakip gayet. Gerçi penaltı attılar o yüzden diyebiliriz bunu. Biton, Finlayson, McGeachy, Torres, Biton, Carter Vickers. Üzerime çekmeyi istiyorum. Hani öyle de, yani benim önde baskı kursam baskıyı bir kırdılar direkt gelecekler. Yani şimdi de geliyorlar gerçi. Ortaları evet. <laughs> Bir şey olamaz. 3-0 oldu. Yani 3-0 gerideyiz şu an.
Yani Feghouli'den ben gerçekten hiç memnun değilim orada. Feghouli'yi çıkarmak istiyorum. Şöyle yapacağız bunu çünkü değişiklik yapmak zorundayız. Yani şu atla yok mu? Böyle şuradan Kerem Aktürkoğlu Feghouli değişikliği yapacağım. Feghouli'nin yerine oraya Halil'i alacağım. Yani daha iyi olur muhtemelen. Cristaldao'nun yerine yok, böyle kalsın. Şimdilik böyle kalsın. Ömer. Hadi bir 3-1 girelim Ömer. Ah, ah. İlk yarı 3-0 rakibin mükemmel oyunuyla tamamlandı. Tayland top kaybı. Komedi ya gerçekten 4-0 oldu. Bir şeyler yapmam lazım yani. Değişiklik. Göbekten oynayı çekeceğim. Paslaşarak gireceğim mecbur. Yok yok girmeyeceğim çünkü koşullu pas var. Burada ayakla kısa oyna var ama burada herhangi bir şey seçmemişim. Yine seçmeyeceğim. Kaleciyi serbest bırakacağım. Topa dal özelliğimiz var ama topa bir türlü dalmıyoruz. Önde de basıyoruz ama rakip çok iyi aşıyor bunu. Aslında sağı buraya alacağım. Hadi dur. İptal yok. Sağı buraya alacağım. Salda'yı da buraya alacağım şöyle. 4 oldu. Gerçekten çok iyi oynuyor takım. Yani basmıyoruz yani. Bassak berbatsınız diyelim yani de. Yani bu top nasıl geçiyor? <laughs> Yani böyle bir şey olamaz yani. Evet, şu an 5-0 yeniliyorum. Ve gülüyorum. Yani <laughs> yapacak bir şey yok şu an. Şu an Celtic ilk maçta bitirdi. İkinci maçı muhtemelen oynamayacağız. Bu arada Forest diyorum pardon, Kerem Aktürkoğlu'nun berbat oyununu da görmemek elde değil. Arda Turan'ı alacağım buraya.
Forvet'te de Cagney'i koyacağım. Bir takım değişiklikler yapmak zorundayız yani. Bunların da pek iyi oynayabileceğini söyleyemiyorum şu an. Mükemmel oynuyor. Abi bütün pozisyonlar geçiyor. Bütün paslar geçiyor. Ben anlamıyorum. Evet. Yani iyi ki bir kariyer videosu çekmeye heves ettim. Yani şu an belki diyorsunuzdur. Arkadaş hani nerede senin 6000 saatlik FM oynayışın? Arkadaşlar daha ilk resmi maç bu. Yapacak bir şey yok. Takım kurulana kadar, takım düzgün sonuçlar verene kadar bu tip sonuçlar almanız gayet doğal. Çünkü teknik direktör değiştiriyor takım. Taktik daha oturmuyor. Daha 3 tane falan hazırlık maçı, yok 2 tane hazırlık maçı anca yaptım. Diğer ikisinde de yenildik. Bakacağız. Yani şöyle bakıyorum. Adamlar 4.48 gol şansı bulmuşlar. 6-0. Berbat oynuyoruz ya, öyle böyle değil. Halil, hadi bir şeyler yapalım. Saldao, Afonso, Sacha, Cagney. 6-1 be. 6-1. Evet. 6-1'i aldık. Evet. Yani çok geç gelen bir gol. Hadi bakalım. Saça'nın yerine alabileceğim bir yedeğim var mı? Bu arada 4 değişiklik yaptık. Yedliğini Sacha yapalım. Çünkü Sacha nasıl 4? Duraklama işi var ya, ondan dolayı muhtemelen. Gözümden kaçmış. Evet. 6-1 bitti ilk maçımız. Diğer maçta görüşürüz. Evet arkadaşlar. İkinci Celtic maçını bekliyorsunuz fakat o maçı değil de Jablonec maçına götürüyorum sizi. Avrupa Kupası'nda Jablonec maçına şöyle baktığımız zaman Avrupa Kupası 3. ön eleme turu. 1. ayak maçımız. 6-1'den sonra 2-1 daha yenildik. Hazırlık maçımızı yine yenildik. Hani kıpkırmızı ama bize kırmızı çok yakışıyor şu an. Ben taktikte herhangi bir değişiklik bir şey yapmayacağım. Neden diye sorarsanız ben bu taktiği internette bazı araştırmalar yapıyordum Football Manager 2022'ye dair. Çünkü eski ben hani nasıl taktik oluşturulur, nasıl taktik yapılır hani gayet bilen bir insanım. Fakat şunu da seviyorum. İnternetten bir taktik alıp onu kopyalayıp yapıştırmaktansa bakıyorum orada ne doğru ne değil. Ona göre kendime göre uyarlıyorum. Bunu da denemek istiyorum. Hani ben neden kendi taktiğimi şu an %100 kendi taktiğimi uygulamıyorum bu taktiğimde, bu kariyerimde? Şundan dolayı ben uzun vadeli bir kariyer yapmıyorum şu an. Yani taktikle uğraşmak benim bir videomu alır. Bu videoda bir saat sürer zaten. Ben size bunu bütün püf noktalarını anlata anlata bir taktik, bir kariyer yapacağım zaten. Bir taktikte yapacağız beraber. Ondan dolayı hani bu taktiği ısrar etmemin, bu taktikte ısrar etmemin sebebi bu. Bu taktikte arkadaşımız Paris Saint-Germain'le denemiş bu taktiği. 0 yenilgisi var. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Ligi zaten namağlup bitirmiş ve 180'e yakın gol attığını hatırlıyorum Şampiyonlar Ligi ve ligde toplamda. Ondan dolayı yani. Neyse, hadi Jablonec maçına geçelim. Bu taktiği Galatasaray üzerinde denemek istiyorum. O yüzden hazır kariyer açmışken bunu size göstere göstere kariyerime devam etmek istiyorum. Yani sizi aldatmaya gerek yok. Siz yani zeki insanlarsınız. Ben de varıp da sizi kandırmak gibi bir niyetim şeyim yok. Yani bunu burada niye bu kadar mağlubiyetten sonra taktiği değiştirmiyorsun diye sorabilirsiniz kendi kendinize. Hani nedeni bu. Nedenini açıklamış olayım. Hadi gelin maça gidelim. Arkadaş şunu bana gösterip durma ya. Bunu niye gösteriyorsun bana? Bitir. Allah Allah. Ben bunların hepsini biliyorum. Sonraki abi bitir, bitir şunları. Gösterme ya. Yani beta sürümü olduğu için hani her maçta her maçta böyle göstermesi can sıkıcı. Ama işte beta sürümü bir şey demiyorum o yüzden. Takımı bildiriyoruz. Ve maçımıza geçiyoruz yavaştan. Bizim evimizde oynanacak maç. Evimizde inşallah rezil olmayız. Jablonec'i bence yenebilecek bir yapıdayız. Ve güçlüyüz de.
Necati'nin dediklerini yapacağım bu sefer. Dakika 23. Kornerimizi kullanıyoruz. Duran topla golü bulabilecek miyiz derken penaltı muhtemelen. Evet, kart da gördü. Penaltımızı kim kullanıyor? Osman Muhammed. Sakın kaçırma Muhammed. Beşiktaş maçında kaçırdın. Çıldırttın bizi. Sakın kaçırma. Evet, bu sefer attı. Ara sesi de kuş sesi gelebilir. Muhabbet kuşum var bir tane odanın içinde. Bana sesleniyor kenardan. Adı Fiko bu arada. Kuşumun adı Fiko. Fiko. Şöyle çok fazla pozisyona girilmiyor. O yüzden şunu geniş özetleyeceğim. Bir daha fazla görün. Ya bu aralar biraz izlenme sayım az. Daha yeni bir kanalım. Daha kanalı açalı inanın bir ay olmadı. Belki daha ikinci haftam şu an. Kariyere başlarken size soracağım. Hani Galatasaray'la mı Fenerbahçe'yle mi Beşiktaş'la mı başlayayım diye soracağım. Ona göre bir uzun kariyer yapmayı planlıyorum. Şöyle 5 sene 6 sene kariyer yapmayı planlıyorum. Yabancı sınırlaması olur mu kariyerlerimde bilmiyorum. Yabancı sınırlaması benim nefret ettiğim bir olay. Belki yabancı sınırlamasına göre bir taktik kariyer yaparım. Belki de yabancı sınırlamasını tamamen kaldırırım. Çünkü ben FM21'de yaptığım kariyerlerde yabancı sınırlaması tamamen kalkıktı. Ama kadromda 3-4 tane Türk vardı ve o 3-4 tane Türk Türkiye milli takımının değişilmez oyuncularıydı. Yani bu yabancı kuralı, şu planlanan yabancı kuralı yeni Tarık Çamdallar yaratmaktan başka bir öteye gidemeyecek gibi görünüyor bence. Bak ben Galatasaraylıyım. Şu pozisyon geçsin, size bir şey anlatacağım. Bu arada şans gerçekten yanımızdaydı. Bak ben Galatasaraylıyım, tamam mı? Kerem Aktürkoğlu. Çok süper parladı. Çok iyi de bir oyuncu. Yani beğeniyorum kendisini. Fakat belki fark etmişsinizdir. Son böyle 5-6 maçtır böyle bir havalar, böyle bir konsantrasyon kaybı. Ya arkadaş, yani sen daha tamam Kötü bir futbolcu değilsin de sen daha olmamışsın yani. Yaşında gidiyor yani. Yaşında 22'lere gelmiş. Sende bu hava nedir yani? Anlam veremiyorum. Türk futbolcularda bu karakter olduğu sürece zaten çok fazla gelişmesi de pek beklenemez. Yani geçen Joshua Kimmich şöyle bir röportaj yaptı. Ballon d'Or adaylarında gösterilmiyorsunuz. Bunu şaşırtıcı buldunuz mu tarzı bir soru soruldu. Kendisi dedi ki ben bireysel olarak mükemmel bir futbolcu değilim dedi kendisi. Gayet normal olmamam dedi. Yani çok saçma. Yani Joshua Kimmich gibi bir oyuncu bunu söyleyebiliyor. Bizim Türklerden herhangi birine böyle bir şey sorsalar, hani Ballon d'Or'a kadar girebilecek birine sorsalar, hani o kadar çok ego sahibi bir insan olur ki. Yani muhtemelen beni orada göstermeyenlere sövüyorum, saygısızca buluyorum. Bir sürü saçmalıklar yaparlar yani. Mesela Arda Turan. Yani Galatasaray onu şu an takıma kabul etmeseydi Arda Turan tamamen bitmişti yani. Barlarda karılara kızlara sarkmalar markmalar. Yani bu tip insanları futbolcu oluyor bizim ülkemizde. Bilmiyorum. Biraz bu konuda doluyum. Morutan çok güzel vurdu. Kalecileri mükemmel kurtardı. Cicaldau çok güzel vurdu. Olmadı. <clears throat> Bir değişiklik yapalım. Dakika 64 oldu. Taze kanlar alalım oyuna. Berkan Taylan değişikliği yapacağım. Asın Çağan'ın yerine Cicaldau'yu geri çekeceğim. Buraya daha böyle hatta Halil'i koyacağım. Feghouli'yi koymayacağım. Feghouli'yi şuraya Morutan'ın yerine alacağım. Emre Kılıç'ın yerine de Arda biraz yavaş ama Arda'yı koyacağım. 4 değişiklik oldu. Bir değişiklik daha yapabilir miyiz diye bakıyorum. Baye Cagney'i Mustafa Muhammed'in yerine alacağım. 5 değişikliğimizi yaptık. Dakika 65. Bir sakatlık falan olmaz diye umuyorum. Çünkü hafif geçen bir maç. Tek yani Nelson'un bir kartı var. Karşı tarafın değiştirmişim ben şu an, ben de bir sert geçen bir maçmış aslında ama neyse, yapacak bir şey yok. Dua edeceğiz artık lütfen sakatlık olmasın diye. Şurada yine bir şeyler yapacağım. Şurada rakip diyeceğim. Şöyle gelip basıyorum. Ben şu an zayıf ayak. Pardon. Şöyle tekrar basıyorum ve pres, kalecisine bile pres yapacağım. Herkesin. Hadi bakalım. Çünkü şu an mecburuz bunu yapmaya. Arda gayet yavaş. Arda çıkar artık. Arda'nın topla şuralarda buluşması çok tehlikeli işler yaratır. Böyle işte. Arda Turan'ın zihinseli çok kuvvetli, tekniği de çok kuvvetli. Fiziksel olarak eriyor ama onu bu sene, yani ilk sene kullanabilirsiniz Galatasaray'da kariyer açacaksanız.
Taktiksel değişikliği de yapalım bu arada. Biri bulduk. Şöyle birazcık daha basacağım. Hücum ağırlıklı yapacağım burayı. Çünkü gol yemek istemiyorum derken çok güzel sarktılar. Yani Muslera biraz öne çıkarak iyi kapattı ama biraz şans da yanımızdaydı diyebilirim. Oyunculara konsantrasyonunuzu kaybetmeyin diyelim. Misal daha güzel aldı. Dön alın içeriye. Dön. Hadi dön artık. Çok güzel yere. Berkan çok güzel vurdu. Kalecileri bu arada çok hoşuma gitti. Çok iyi toplar çıkarıyor. 2'dir. Top arkada kaldı. Ya aslında benim 4-2-3-1 dizilişini çok pek sevmiyorum. Ama yani çok nasıl söyleyeyim hani işe yarayan bir taktik. Yani Van Aanholt da bayağı yorulmuş. Keşke bir değişikliğimiz olsa bir Ömer'i alabilirdik yerine. Yapma abi. Çok güzel. <clears throat> Kapın artık o topu. Koş abi koş. Koş. Arda kaptırdı. Arda çok yavaş. Hani topu aldığı zaman özellikle bayağı yavaş. Saça geçirme onu. Saça Nelson. Nelson. Çıkar ayağından artık şu topu. Marcao Nelson. Sacha Boey. Sacha. Feghouli. Taze kan Feghouli. Feghouli güzel gördü. Diagne. Diagne vurur musun? Vurursun. Az fark. Ayağının dışıyla güzel denedi ama az farklı out. Geçen bir video çektim. Şey diyor, videonun konusu 5 yıl içinde Türk futbolu. 5 yıl içinde işte süper yıldızların profilleri ne alemde, işte Haaland, Mbappe nerelere gelmiş tarzı böyle değişik bir video çekmiştim. Orada fark ettim ki yani Galatasaray gerçekten hani kadro yapısı mı çok kötü bilmiyorum. Galatasaray hiç şampiyon olamadı 5 sene boyunca. Trabzonspor'un hegemonyası vardı Süper Lig'de. Bilmiyorum yani şu an Galatasaray'ın kadro yapısını eğer Galatasaray'la kariyer yapacaksam veya yapacaksanız biraz değiştirmenizde fayda var. Yani Galatasaray şu an biraz sıkıntılı. Bu arada maçımız bitti. 2-1 kazandık. Bir diğer maçta görüşmek üzere. Hatta bu kariyer videosunun ilk videosu olacak. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.